Bir gün bir sahabe <laughs> çölde giderken bir karıncaya rastladı.
Lan dur. Dur yemek yiyorum, boğulurum vallahi yapma.
Diyor, <laughs> diyor ki karınca, Ela aynen dab. Yani diyor ki nereye gidiyorsun ey karınca?
Lan yapma.
Karınca şöyle bir bakıyor kendisine ve diyor ki Sacdu alm raftaf diyor. Yani diyor ki evlatlarıma su bulmaya gidiyorum diyor. Sahabe şaşırıyor.
Amını siktiğim dedi, kuraklık ortamdan sikerim.
Önce ve şöyle cevap veriyor kendisine.
Sus lan.
Alma beytiden min munnem hut diyor. Yani diyor ki su buradan çok uzakta ey karınca. Sen oraya nasıl varırsın diyor. Karıncanın gözleri doluyor o sırada. Ve şöyle cevap veriyor kendisine. Samut fi tarihiydi diyor. Yani diyor ki varamasam da yolunda ölürüm diyor. Ey mümin kardeşim. Bu hikayeden çıkarılacak sonuç nedir?
Senin de amına koyayım.